Meraklı ile heyecanlı. Dünyanın en güzel yerlerinden birinde güneşin pırıl pırıl parladığı bir ülke vardı. Orada yaşayan çocuklar ellerini uzatsalar güneşi tutacaklarını zannederlerdi. Bu yüzden bu ülkenin adı Güneşin Ülkesi olarak kalmıştı. Güneşin ülkesini bir kral yönetiyordu. Kralın birbirinden güzel ve zeki iki de çocuğu vardı. Prens Meraklı ve Prenses Heyecanlı. Bu iki kardeş saraydakilerin göz bebeğiydi. Herkes onları çok severdi. Meraklı çevresinde olup biten her şeyi çok merak eder ve bu merakını deneyler yaparak gidermeye çalışırdı. Bu onun en büyük özelliğiydi. Heyecanlı ise adı gibi çok heyecanlıydı. Ağabeyiyle birlikte deney yapmayı çok sever, yaptıkları deney sonuçlanınca da "Aa!" diye bağırarak heyecanla ellerini çırpardı. Kraliçeye gelince, o yıllar önce meraklı ve heyecanlı doğarken dünyaya veda etmişti. Çok özel ve bilgili bir kadındı. Bilimle ilgilenir, öğretmenlerden bu konuda dersler alırdı. Kraliçenin tavan arasına sakladığı bir sandığı vardı. Sık sık tavan arasına çıkar ve bu sandığı açıp içindekilerle bir şeyler yapardı. Saraydaki hizmetçiler kraliçenin ne yaptığını çok merak eder, kapı arasından onu gözetler fakat yaptıklarından hiçbir şey anlayamazlardı. Kraliçe öldükten sonra tavan arasındaki sandıkta unutulup gitti. Ta ki meraklı ve heyecanlı onu bulana kadar. Bir gün iki kardeş tavan arasını karıştırırken bu gizemli sandıkla karşılaştılar. Merakla sandığın kapağını açtılar. Gördükleri şeye hayretle baka kaldılar. Sandığın içinde bembeyaz sakallı minik bir cüce uyuyordu. Kendilerini tutamayıp "Aa!" diye bağırdılar. Cüce onların sesine esneyerek uyandı. Sonra kendini tanıttı ve onlara bütün anılarını anlattı. Küçük cücenin adı Mondillo idi. Çocukların sorduğu bütün sorulara cevap verebilecek bilgiye sahipti. Mondillo herkes gibi yemek yiyerek beslenmiyordu. Meraklı insanların sorularına cevap bulmak onun karnını doyuruyordu. Mondillo deneyler yapıp sonucu bulduktan sonra tekrar uykuya dalıyordu. Kraliçe yaşarken sık sık uyandırıp ona sorular soruyordu. Ama kraliçe öldükten sonra hiç kimse sandığın kapağını açmamış, Mondillo'ya bir tek soru bile sormamıştı. İnsanların meraksızlığı onu daha da uykucu yapmıştı. Kraliçenin en büyük sırrı olan Mondillo, bundan sonra iki kardeşin sırrı ve eğlencesi olacaktı. İki kardeş tavan arasında Mondillo ile birlikte birbirinden ilginç deneyler yaparak çok güzel günler geçirdiler. Kral ise onların sık sık tavan arasına çıkıp orada uzun uzun kalmalarına bir anlam veremedi. Yalnızca dudağını büküp giderek annelerine benziyorlar diye düşündü.
İki kardeş Mondillo ile birlikte yaptıkları deneyleri yıllar sonra dünyaya gelecek çocuklarla paylaşmak istediler. Bunun için bunları yazarak sandıklarına sakladılar. Uzun zaman sonra yepyeni bir ülkede yaşayan çocuklar bu sandığı bulup açtıklarında sandığın içinde Mondillo yoktu. Ama meraklı ve heyecanlının yaptıkları deneyleri anlatan kitapçıklar vardı. Dünyadaki bütün çocuklar bu deneyleri yaparak hem çok eğlendiler hem de çok ama çok güzel bilgiler edindiler.